Aşkım gel bak sana ne göstereceğim. Gel. Gel ya. Parmak iziyle açılıyor, şifreyle açılıyor, kartla açılıyor. Kamerası var. Tık tık tık.
Ya burası çok küçük. Ya kötü gelin. Anam gelse nerede yatacak he? Canım anam, canım anam.
Tabii ki burada. Tek bir tuşla. Ben anamı düşünmem mi?
Bak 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 bak. Çift kişilik hem de ha.
Hazır mısın? Sinema moduna geçiyoruz.
Vay. Kapan susam kapan.
Aşkım şu evyenin güzelliğine bak. Arıtılmış su. Bak bak bak. Tam hayalimdeki gibi görüyor musun bak.
Sen şuna bak. Bak. Bardağı bile kendi yıkıyor ya.
Aşkım bütün evi istersen uzaktan, istersen buradan, istersen de buradan kontrol edebiliyorsun. Bütün ışıklar kapandı.
Ya akıllı ev akıllı evde sen boy aynasız yapamazsın ki bir kere.
Gel, o da var.
Hem boy aynası hem duşakabin camı.
Adamlar yapmış.
Adamlar kitap okuma başlığı bile yapmış ya. Bu ne? Anam. Aa şarj yeri. E burası benim o zaman. Bu taraf benim.
Alıyor muyuz aşkım?
Alalım yani, adamlar yapmış. Adamlar yapmış.